Bütün peygamberler, Hazreti Nuh'tan beri bütün peygamberler Deccal'ın fitnesinden ümmetini uyarmışlardır diyor. Hadiste öyle geçiyor yani Nuh, Hazreti Nuh. O kadar korkunç bir şey. Dünya kuruldu kurula Deccal fitnesi kadar bir fitne görülmeyecek. Evet, peygamber duasında zaten dua ediyor. O min fitnetil kabr ve min fitnetil deccal ve min fitnetil memat
Mahya.
mehya vel memat, bunlardan da Allah'a sığınırım diyor. Hocam dua, dua, dua. Hep dua. Kur'an'ın çok çoğu dua. Peygamber çok dua da öğretti. Demek icabet var mı?
Bir şey sorma.
Kekuasil kanem. Kıyamet günü küt ölümler olacak. Adam öldürmeler gırla gidecek. Ve öyle asıl ke, ke, kuasil ganem. Yani ganem koyun demek. Kuas bir hastalık, yani koyunları e, öldüren, kökünü kazıyan böyle bir musibet bir hastalık. O koyunlara musallat olan hastalıklar gibi hastalıklar olacak. Yüksülür, e, çoğalacak adam öldürme. Peygamberimiz kıyamet günü geldi. E, yüksürül hercu vel merç. Onlar da Peygamberimiz sahabeleri ama bu herç merç kelimesi çoğalacaktır diyor Peygamberimiz. Nedir diyor sahabe herç merç? Peygamber eşara bir yedey hakise feal, yani eliyle şöyle yaptı, hani bunu bugün de yapıyor ya, yani adam öldürmeler, boğazlamalar çoğalacaktır. Herç merç. Tam o devirlerdeyiz.